E-fatura ve e-arşiv faturayı programımızdan kullanacak kullanıcılarımız için ayarlamalar nasıl yapılır? Programımıza giriş yaparak ticari ayarları kısmını tıklıyoruz. Açılan ekranda genel tanımlar başlığına tıklıyoruz. Sağ alt köşede zirve entegratör seçimi yaparak e-faturaya geçiş yaptığımız tarihi yazıyoruz. Fatura örneği yazan alana belirlemiş olduğumuz üç harfi yazıyoruz. Bu harfler faturalarımızın seri numarasını oluşturacak. E-arşiv ayarlar kısmına geçtiğimizde e-arşiv faturaya geçiş tarihimizi yazıp e-fatura serimizden farklı olacak şekilde üç harften oluşan serimizi tanımlıyoruz. Sonrasında kaydet ve çık diyerek yapmış olduğumuz ayarları kaydediyoruz. E-fatura işlemlerine tıklayarak modülümüzü açıyoruz. Üst kısımdaki ayarlar başlığına tıklıyoruz. Açılan sayfada alt tarafta bulunan kullanıcı bilgilerini, ayarlarını değiştirmek istiyorum yazan alanı aktif hale getirerek mail ile bize gönderilmiş olan portal giriş bilgilerimizi kaydediyoruz. Bu aşamada posta kutumuz ve gönderici birim etiketimiz otomatik olarak gelecektir. Sonrasında hemen yan başlıkta bulunan şube önek alanına tıklıyoruz. Ekle diyerek e-fatura için belirlemiş olduğumuz serimizi yazıp sırasıyla kontrol et ve bilgilerimi kaydet diyoruz.